Tamam, e, ben çalışıyorum şimdi. E, neyse hani e, e, işim var. E, lütfen.
Ay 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 ay. Nereye gidiyorsun acaba? Şahika Hanım bu çişini yaptı ama kakıntısını yapmadı.
Cem, sence bu Şahika nasıl biri?
Ha. Bence iyi biri. Ya kızlar pek anlaşamadılar ama ben bence iyi bir arkadaş. Hem iyi bir dert dinleyici.
Ama geçen hafta bize neler dedi ya?
Ama Yaprakçığım, yani siz de kızın arkasından neler söylemişsiniz. Hepsini duymuş, çok da üzülmüş. Yani senin arkandan bu kadar laf söyleseler de senin tepkin ne olurdu bilmiyorum yani. Bence çok tatlı biri.
Gerizekalının başkanı. Sen benim şoförümsen, ben istiyorsam sabaha kadar tek ayak üstünde evin önünde bekleyeceksin.